I know it's a game I'm not gonna play, but maybe you should do whatever you need to erase me. It's all just a game. You think I'm gonna
Sivrisinek iki.
Ne oldu lan?
Sivrisinek iki. Aa video lan.
<laughs> Ne diyor hadi?
Sivrisinek iki.
Şöyle yap bakayım bir. Neresi burası Emre? Biraz anlat bakayım.
Burası Karapınar Dağları'nın etekleri.
Karapınar Dağları'nın etekleri mi?
Armutlara bak. Sen hiç dalından armut yedin mi?
Dur bakayım bir. Güzel mi lan?
Bir ay sonra gelsek olacak. Kamera kapı.
Emre bugün vlog çekiyoruz kardeşim. YouTube'a vlog çekiyoruz. Nereye gidiyoruz? Ne yapacağız bugün?
Bugün köye gideceğiz. Kiraz toplayacağız. Beyaz kiraz.
Hı, gel bakayım şöyle biraz gidelim. Sen bana anlat. Ben seni biraz ormanlığa kaçırayım.
Ee, kırmızı kiraz da var.
Ee?
Erik var. Pa patates var. Pate.
Oğlum çok kötüyüm lan. Gözlerimi açamıyorum.
Kanka.
Ee sonra?
Sonra işte öyle yani. Toplayacağız. Seni bugün yoracağız yani. Ünlü YouTuber bahçede.
Ha, öpüyordum lan bir an.
<laughs> Lütfen.
Evet arkadaşlar. Böyle devam edecek ya. Birazdan bir erik toplayacağız.
Ağacın tepesinde.
Ha. Bugün, bugünkü vloglarımız.
Şerafettin'in vlog serisi seri bin beş yüz.
A little something like this. Pull up, you shook up. She virgin, I took her. She said we should hook up the boyfriend and booger. Don't know me, then look up. I be in the clouds, pool full of Henny, I drink and I.
Dımdırı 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 dımdırım.
Bak sana hıyar bulacağım.
Ne yapacaksın?
Hıyar. Aha.
Emre.
Vallahi hıyar buldum ha. Ben de iki tane Allah Allah Allah.
Dalından mı kopartıyorsun bana?
Sana daldan kopardım hadi.
Sapık. Emre anlat bakayım lan buralar neresi?
Sapık. Burası bizim ocakbaşı kanka.
Hı.
Kameranın çekecekse. Burası ocakbaşı kanka. Burada tavuk, hindi, kuzu, inek, camış hepsi burada pişiyor, yiyoruz.
Yok canım.
Bak çek kanka, zoomla.
Domates pişirdi mi burada domates? Şey domates diyorum ya, domuz.
Bak bunlar da ıhlamur. Dalından ıhlamur. Ihlamur çayı içenler var ya hani kafelerde.
Hı.
Ihlamurun böyle bir şey olduğunu görsünler yani. Şu işte. Bu. Ihlamur.
Peki birazcık bunu anlatır mısın bana?
Ihlamur işte lan.
Bilmiyorsun değil mi? Sadece ıhlamur. Öyle kafede içiliyor falan filan.
Düz, yani düz ıhlamur sıcak suya koyuyorsun, çay oluyor.
He. He.
Burası saman işte, ineğin yediği. Köy hayatı lan burası işte. Köy lan. Bildiğin köy. Köy. Düz çek, üzümleri çek.
Arkadaşlar bugün hangi köydü lan bura?
Köydeyiz. Karapınar köyü.
Bucak Karapınar mı oluyor? Bucak Karapınar köyündeyiz. Kanalımızın ilk vlogunu çekmek üzere buradayız. Emre?
Her şey organik. Dalından. Bak böğürtlen.
Sabahtan bak daha yeni ayak bastık. Ne olan o?
Böğürtlen.
Böğürtlen yedik, erik yedik. Başka neydi lan o? Salatalık yedik.
Salatalık yedik. Yolda armut yedik. Çaldık biraz.
He doğru, yolda <laughs> armut var. Birazdan da erik toplamaya gideceğiz.
Şerafettin'in vlog serisi video bin beş yüz.
Arkadaşlar dalından tazecik kirazlar, vişneler. Oğlum bunun ismi kiraz mıydı, vişne miydi lan? <laughs> Ta- tazecik dalından diyor.
Kirazdan Napolyon hem de. Napolyon Bonaparte. Wow. Enerji.
Evet arkadaşlar, bugün vlog serimize devam ediyoruz. Daha bu bizim ilk vlogumuz. Kiraz yemeye, erik yemeye. Sınava girecek de yasak var şu an Antalya'da. Ya daha doğrusu seksen bir ilde var. Bize böyle bir toplantı yapalım, vlog yapalım dedik.
Hey! Okey. Ünlü YouTuber Şero bok taşıyor. Bakın. Bu Şerafettin'in vlog serisi. Video bin beş yüz.
Çok kötü kokuyor, çok.
Ah, ah. İndim dere bok bulama ne?
Emre.
Biz ne zaman YouTuber olacaksak? Euzubillah. Ve cıvık boka. İndim dereye bok çıkarım. İndim çıkarım. Yeter lan oğlum. Tamam lan.
Oğlum Allah'ına kavuşmuşsun.
Oğlum bu çektiğim kaçıncı bok biliyor musun? Belki ellinci bok arabası. Evet.
Elim boklu mu?
Şerafettin'cim şimdi bok
E, elim, elim boklu mu?
değil.
Telefonumu elledin ama elim boklu mu? İyi ya.
Evet, Şerafettin, ünlü Fame Şerafettin bok taşıyor. Bakın.
Gel kıçımdan gel. Bırak hadi onu. Kıçımdan gel.
Geliyorum.
Ünlü bokçu Şero. Şerafettin'in vlog serisi video bin dört yüz.
<laughs> Yok lan, bunu vlog olarak açacağım. İlk defa vlog çekiyoruz da bakalım beğenirlerse Emre. Sence beğenirler mi?
Evet, bugün köyde battık çıktık.
Bugün bok taşıdık.
Bok taşıdık.
<laughs> Erik topladık.
Vişne. Şimdi de ıhlamur toplamaya gidiyoruz.
Vişne topladık. Şimdi de ıhlamur. Ne güzel esiyor değil mi?
Ya.
Sen niye beni kaldırdın?
Aa, köyde rahatlığa yer yok. Lütfen. Hava serin olabilir ama çalışmak zorundayız.
Oğlum sen ne kadar terbiyesiz bir adamsın. Emniyet kemeri niye takıldı senin?
Kanka arkadan takıl, çaktırma. Köyde şey mi var oğlum? Ben çeker miyim falan diye diyorum yani. Nasıl döndü lan? <laughs> Şerafettin'in vlog serisi.
Valla vlog serisimize devam ediyoruz Emre, görüyorsun.
Deneme çekimleri bin beş yüz.
Bugün çok çekecektim de.
Arkadaş uyudu biraz söyleme sahip. Klimayı açtı. Tam yarım saat araba çalışıyor böyle. Hararet yapacak aslında.
Oğlum Antalya'nın havasıyla buranın havası farklı ya. Çok çarptı. Kafam çok kötü şu an.
Şerafettin Bey köyü sevdi ama.
Evet arkadaşlar.
Videomuzun sonuna geldik. <laughs> Kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi çok, köyün çok gizli yerindeki ıhlamur ağacına gidiyoruz. Köyün en gizli yerinde. Nerede? Camide. Onun vlog serisi.
Vlog vlog işte vlog serisi bin sekiz yüz seksen dokuz.
Video bir. Şiki şiki baba. Evet. Nerede lan bu ıhlamur ağacı? Mersin Hayrettin.
Oo, su da akıyor o zaman.
Evet. Şerafettin'in vlog serisi. Poşetimizi alalım. Bir poşet toplasak yeter.
Valla arkadaşlar ben bu vlogtan vlogtan anlamıyorum. Kendim çekiyorum, kendim oynuyorum. Şimdi, şimdi gördüğün gibi işte ineceğiz arabadan. Şurada bir hayrat suyumuz var. Ondan bir su içelim. Emre soğuk mu lan? He? Senin buz gibilerini ben biliyorum. Tut bakayım şunu bir. Buz gibilerini biliyorum.
Ha, kendim çekiyormuşum.
Oğlum soğuk su orada yani. Oho.
Ben
Ama tabii ki hayrat suyumuzdan içmeyeceğiz değil. İçeceğiz ama şimdi değil. Biraz soğuk su içelim.
ya ben ıhlamur topladım.
Emre ıhlamur sen topla, ben biraz su içeceğim. Caminin bahçesinden soğuk suyumuzu içelim. Allah'ım şükürler olsun. Buz gibi buz.
Evet, burada da erik var lan.
He? Evet.
Herhalde ölmeyiz. Ama bir şey demezler herhalde. Evet arkadaşlar, sabahtan beri erik topluyoruz ama hala eriğe doymadık.
Yine, yine camideyiz lan. Yine bir cami macerası. Kardeşim bunun kilosu yüz elli milyon. Öyle ıhlamur çayına on beş milyon vermeye benzemez bu şey kanka.
Ee, cam desek ne olacak? İşeceğim yine duvarına.
Ya oğlum niye? Yok öyle bir şey. Çek baba, ıhlamur çek. Pazarda. Aha. Arılar var. Sokarsa çok güzel video olur. <laughs>
İlk vlogumda sen varsın. Nasıl bir duygu?
Kanka yirmi yıldır hayatında olduğun gibi ilk videomda da benim, benim olduğumu bilmek beni duygulandırdı. Bit artık.
Ne diyorsun anlamadım. Bir daha desene.
yirmi yıldır hayatında olduğun gibi diyorum.
He.
İlk videomda da benim olmam duygulandırıcı diyorum.
İlk vlogumda sen varsın.
Aha. Şerafettin'in vlog serisi ıhlamur toplama. Çek. Bir benimkine bak. Bir kilo yüz elli milyon. Bir de seninkine bak.
Bak. Nasıl ıssızı. Ha yaraydık. Hadi Emre. Gö- götür beni.
Devam ki.
Sen niye ıslandın lan?
Şerafettin Akkaya beni ıslattı.
Hadi şoför sür.
Bu yol nereye gidiyor? Ne bileyim.
Sür şoför.
Devam ki.
Emre direksiyonda birsin lan, niye?
Ah işte. Zamanında kamyonlarda araba sürmeyi öğrenince.
Emre korkudan yandın lan.
Şerafettin'in vlog serisi deneme bin beş yüz.
Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz yani. Bu bizim ilk bir vlogumuz. Vlog diyemiyoruz bile.
Vlog.
İlk vlogumuz. Beğenirseniz vlog iki, vlog üç, vlog dört, vlog bin, vlog beş bin, vlog altı bin. Değil mi lan?
Tabi.
Beğendikçe vlog serilerimiz artar. Bugünkü vlogumuz köyde bir günümüz nasıl geçer?
Bok çek.
Vlogumuzun ismini, ismini buldum. Başlığı bu. Köyde bir gün geçirmek mi diyelim, öyle mi diyelim?
Evet.
Birazcık da size etrafı göstereceğim.
Köyde bir
Etraf böyle işte.
Aa, bir köy var uzakta.
Dağ, taş. Bir tane manzara var mesela burada.
O üzdü. Gitmesek de o köy bizim köyümüz. La, la, la. Kayısı olmuş. Bak burada bir yönetmen oturuyor ha, yönetmen. Filmlerde senarist var ya. Bak bak evi burası. Bir tane motorlu geliyor. Ha bu burası bak işte. Gördün mü?
Kimmiş bu?
Tülal Hanım'ın çiftliği.
Yani kimmiş o?
Ha. Adamın adını bilmiyorum ya. Dizilerin senaryosu, senaryosunu yazıyor. Dizilerin senaryosunu yazan bir adam.
Sen ne iş buradan?
Size neredeydi o?
Daha saat bak.
Hangi beyaz?
Şu işte iki katlı olan.
Buradaki katlı.
Bak yine iyi. Ben de hiç. Fiorino'nun olduğu yere hiç gelmesem ama.
Çekemezsin. Çekemezsin.
Oğlum bana bakıyor oradan ya.
Ya baba da araba nerede lan?
Siktireceğimiz akşamüstü ya.
Evet arkadaşlar, son olarak ıhlamur muydu lan bu?
Evet lan.
Son olarak ıhlamurumuzu da topladık. Son olarak ıhlamurumuzu da topladık. Şu an eve doğru geçiyoruz. Yasak yaklaşık saat kaç tane o? Ya yavrum be. Yaklaşık şu an saat altıyı on dokuz geçe. Tam on dakika, yani yirmi geçe, on dakika sonra yasak bitecek. Bittiği zaman çıkıp Antalya'ya gideceğiz.
Lan burada yasak yok ki.
Burada yasak yok. Burası köy biliyorsunuz. Emre'cim bir şey demek ister misin?
Bir şey demek istemiyorum ya. Şu an yoldayım. Tüm dikkatimi yolda. Ama Şerafettin'in kanalını takip edin. Ben Şero.